Sıddık Naci Eren Hoca Efendi'nin Müslümanız Elhamdülillah isimli kitabından alıntı. Seslendiren Ahmet. Hadisi Kutsiler, Ey Ademoğlu! Beni seviyorsan gönlünden dünya sevgisini at. Çünkü benim sevgimle dünya sevgisi aynı kalpte birleşemez. Ey Ademoğlu! Kalbini ibadetime boşalt ki, sevgimle doldurayım. Bana dön ki, sana yardımcı olayım. Nafileleri kılmakla bana yaklaşan kulumu severim. Sevince de, onun işiten kulağı, gören gözü, hareket eden eli ve ayağı olurum. İşitmesi, görmesi ve yürümesi benimle olur. Beni sevenler bana erer. Ey kulum! Bendeki hakkın için, ben seni severim. Sendeki hakkım için de sen beni sev. Beni fazla zikreden kuluma aşık olurum. O zaman o da bana aşık olur ve beni bulur. Arif odur ki, hiçbir iş ve faaliyet, onu Allah'ı ile meşgul olmaktan alıkoyamaz. Bir an bile Allah'ın huzurundan ayrılıp gafil olmaz. Arif odur ki, kendisi susar ve Hak onun sırlarından söyler. Arif odur ki, masivayı bırakıp, bildiğiyle, Allah'la, meşguldür. Arif odur ki, kendi tedbirini bırakır, Hakk'ın tedbirine sarılır, onu bekler ve ona önem verir. Arif odur ki, hiçbir şeyle üzülmez, her ne olsa sevinir, üzüntüsü kalmaz. Arif odur ki, bu geniş dünya, onun başına dar gelir, halktan kaçıp Allah'a varır ve onun huzur ve ünsiyetinde rahatı bulur. Arif odur ki, derin ve devamlı düşüncesiyle melekler alemini aşar. Hakkı hak ile bilir ve Hakk'ın nuru ile aleme vakıf olur, onun sırlarını bilir. Arif odur ki, gönül bahçesinde gezer, can havuzunda yüzer. Allah'ına kalbiyle münacaatta bulunup, yalvarıp arzularını ondan ister. Arif odur ki, haktan başkasını düşünmez, hak olmayanı konuşmaz ve nefsi için haktan başkasını koruyucu bilmez. İlim nehirdir, hikmet denizdir. Alimler, nehirleri tavaf eder, hikmet sahipleri denizlere dalarlar, arifler ise kurtuluş gemilerinde gezerler. Arif odur ki, Allah'ın sırlarını ehli olmayana, anlamayana açıklamaz, sevinç ve acılarını kimseye söylemez. Arif'in alameti şudur, Allah'ı ile olduğu zaman övünür, nefsi ile kalınca kendini hakir, aşağı, görür. Abid cismini, arif canını eritir. Arif'in kalbi, hikmet kandilidir. Marifet de o kandilin fitilidir. Yağı sevgidir, ışığı melekler aleminin nurudur. Alime edep, abide istek, arife zevk ve rıza lazımdır. Çünkü arif bildiğiyle, Allah'la, daimi manevi sevinç içindedir. Zahidin alameti, dünyayı terk etmektir. Ey aziz! Erenler demişler ki, arif, her şeyi, hatta kendini terk edip, varlığının yükünden kurtulduğu zaman, muhakkak gönül alemine girer.
Sonra hayal atına binip nice günler giderek tevekkül dağlarını aşar. Tefviz çölünü geçer ve sabır alanını seyrederek gider. En sonunda rıza bahçesine gelir. Oradan da irfan bostanlarına ulaşır. Sonra sevgi meclisine girip huzura kavuşur. Sonra serili yatağa çıkıp, münacaat ve yakınlık mertebelerine nail olur. Sonra en güzel ahlak ve sıfatlarla ilahi isimlerden hilatlerini giyinip, bu keramet ve izzetlere ve bu makamların lezzetlerine nail olan arif, ömrü boyunca bu hallerin nimetleri içinde yaşar. Sonsuz manevi saadetlere kavuşur. Bu kulun cismi dünyada olsa da, kalbi ahirete bağlıdır. Bir hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, dünyada muhakkak bir cennet vardır. Onu bulan kimsede cennet arzusu kalmaz. O cennet de marifetullah'tır. Ve yine bir hadiste şöyle buyurulmuştur, İnsanlar bu dünyadan göçüp gittiler. Halbuki buranın en hoş ve lezzetli zevklerini tatmadan öldüler. Bu lezzetli şey de Allah'ı bilmektir ki, bu dünyadaki her nimetten lezzetli ve zevklidir. Hazreti Ali buyurmuş ki, ahirette cennet bulan kimseye şaşılmaz. Asıl bu dünyada cennet bulan kimseye şaşmak gerekir. Ve yine bir kimsenin ahirette cennete girmekle övünmesine şaşmamalıdır. Belki bu dünyada o kimsenin cennete girmesinden dolayı övünmesine şaşmak lazımdır. Arifi billah, cennet nimet ve lezzetlerine gömülmüş olup sevinç ve izzet içindedir. Nitekim ahirete göçüp cennete giren kimse, ölüm ve hastalık derdinden, fakirlik ve zilletin acı ve kederinden kurtulduğu gibi, arifi billah olan kimse de korku ve elemden, dünyanın bütün mihnet ve güçlüklerinden kurtulur. Sıddık Naci Eren Hoca Efendi'nin Müslümanız Elhamdülillah isimli eserinden bir alıntı dinlediniz. Videolarımızı beğenip, yorum atıp, abone olup ve paylaşım yaparsanız çok daha fazla kişiye ulaşmamıza vesile olursunuz. Sıddık Naci Eren Hoca Efendi'nin ruhuna da bir Fatiha okuyalım. Allah razı olsun.